Evet Sayın Reşadiler, e, Reşadiye'mizle ilgili doğalgaz röportajlarına devam etmekteyim ve şu an halkımızla e, bu soruları yöneltmekteyim. E, öncelikle e, Meslek Lisesi hocamız Enver hocamızdan doğalgazla ilgili açıklamalar alacağız.
Ben meslek lisesi öğretmeni Tahir Enver Toker. Uzun yıllardır Reşadiye'de görev yapıyorum. Doğalgaz Reşadiye için çok faydalı bir yakıttır. Doğalgaz çevre dostudur. Doğalgazın kullanımıyla ekonomize, ekonomimizde de e, bayağı yararlı olacaktır. Ağaçların e, kesilmesiyle ilgili daha e, faydalı bir durum söz konusudur. Doğal, doğal gaz kullanımı büyük şehirlerde hava kirliliğini önlemiştir.
Evet.
Reşadiye küçük bir yer, yani küçük bir ilçe olmasına rağmen burada da hava kirliliği kömür kullanımından dolayı mevcuttur.
Özellikle kış aylarında değil mi hocam?
Evet, kış aylarında hava kirliliği gerçekten Reşadiye'nin üzerinde bir bulut gibi görünüyor. Bunu engellemenin temel yollarından birisi doğal gaz kullanımı tabii ki. Doğal gazın ilçemize hava kirliliği açısından büyük katkısı olacaktır, öyle düşünüyorum. İnsanların ekonomisine de faydası olacaktır tabii ki. Kömür kullanımında hem e, hava kirliliği söz konusu hem de ekonomik olarak daha fazla yakıt kullanılıyor. Artı e, bir de tabii ki onun soba yakmanın işçiliği, sobasının temizliği, kurulması vesaire, bunların insanın üzerinde büyük bir külfeti var gerçekten. Doğalgaz dolayısıyla e, insanların yaşamını da kolaylaştıracak. Ağaçların kesilmesiyle ilgili tabii ki onu da daha önce söylemiştim. Ağaçların kesilmesini de tabii ki engellemiş olacak doğalgaz kullanımı. Şimdilik fikirlerim bunlar. Teşekkür ediyorum.
E, Şimdi hocam e, doğalgazın gelmesi için mesela üç bin abone şartı aranmakta şu an. E, en son aranan şart bu. E, onun için abone toplanılmakta. E, sizce bu sayıya ulaşabileceğinize inanıyor musunuz? Gönlü, gönlünüzde geçiyor mu mesela?
E, tabii ki insanlar e, doğalgazın faydasını anlarlarsa e, sayının tabii ki çok yüksek olmadığını düşünüyorum aslında. E, dolayısıyla bu abone sayısı insanların bilinçlenmesiyle inşallah on Kasım'a kadar sağlanır diye düşünüyorum.
Hocam teşekkür ederim vermiş, hocam, vermiş olduğunuz açıklamanızdan dolayı işlerinize kolaylıklar dilerim.
Sağ olun, Allah razı olsun. Ben de e, getirenlerin e, getirenlere özellikle teşekkür etmek istiyorum. Reşadiye adına güzel bir uygulama olacak diye düşünüyorum.
Hocam çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sağ olun.